Sen hiç şu edanın sesini duydun Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Şu edanın sesini duydun mu? Sesini duydun mu? Sesini duydun mu? Salimoğlu, Salim oğlu Salim! Salim! Emret komutanım! Emret komutanım! Kadir oğlu Mehmet, Afyon! Emret komutanım! Emret komutanım! Ahmet oğlu Abdurrahman, Manisa! Emret komutanım! Emret komutanım! Bekir oğlu Ömer, Elaziz! Emret komutanım! Emret komutanım! Kerim oğlu Mehmet, Çanakkale! Emret Emret komutanım. Komutanım. İstanbul, emret komutanım. Mahmutoğlu Mustafa Zile. Emret komutanım. Emret komutanım. Hüsnü Yakup Edirne, Emret komutanım. Çolak İbrahim oğlu Musa, Nerşeyiz, Emret komutanım. Yusuf oğlu Musa, Musa Kerkük, Emret komutanım. Fakiroğlu Şakir, Erbil, Emret komutanım. komutanım. Kamil oğlu Ragıp, Sakarya, Emret komutanım. Emret komutanım. Emret. Komutanım. Emret. Komutanım! Komutanım! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını... Ya kovansız bırakma Allah'ım Mahyasızdır minareler Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım Müslümanlıkta yoğrulan yordu. Müslümansız bırakma Allah'ım Bize güç ver Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım Kahraman bekleyen yığınlarını Kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, Havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.